Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız. Efsane bir oyun. Ve bunu herkes oynayabilir. Yaş falan fark etmiyor. Korkunç bir oyun değil. Bir tane öğretmen var. Ona yakalanmadan bu görevleri tamamlıyoruz. Arkadaşlar ben bir de böyle şey bazı birilerinden şöyle duyuyorum. Biz sizin bütün Ayşe Büşra TV Şahin yazdığında bütün videolarınızı görmüyoruz. Arkadaşlar Ayşe Büşra TV Şahin yazdığınızda orada benim fotoğrafımız ve yanımızda kanalımızın adı yazıyor. Oraya kanalımızın adına tıkladığınızda bütün videolarımız arda arda çıkıyor ve başkasının videosu çıkmıyor. Tek bizim. Evet arkadaşlar, benim böyle 3 bölümüm var. Sizlerle Capture birden şu yemeğiyle aynı şeydeki kahvaltısına aynı sosu, aynı renkteki sos koyacağız. Evet, bakalım.
I'm definitely the best chef in the world.
Evet, skip'e basalım. Hemen gideceğim ve bakacağım hangi renk. Evet arkadaşlar, hemen giriyoruz. Hemen hemen hemen. Evet, sosları bulalım. Sos var. Bakalım. Bir bunu deneyelim bakalım olacak. Bilmiyorum ya. Yemeği nerede? Ha, burada yemeği.
Oh, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
<gasps> Ay, yanlış döktük. Evet arkadaşlar, yanlış döktük. Ya dökemiyoruz. Ya belki fark etmez. Değil mi? Size göstereyim. Evet.
Did someone mix something in my breakfast? Why is it a different color now?
Niye de color değişti diye? Evet. Anladı. O zaman onu koyacağız. Hemen geçelim.
I'm definitely the best chef in the world.
Evet, artık ne yapacağımızı biliyoruz. Girdi.
Arkadaşlar bu bir de akıl oyunu gibi bir şey yani. Mesela nasıl diyeyim? Şu mesela bakın öyle yaptık, anladı. Gözükmüyor buradan. Evet. Koş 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 koş. Koşalım koşalım. Hangisini koyalım? Bu sefer de bunu deneyelim. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar ben bayağı önce oynadım. Unutmuş olabilirim. Bakın aynı renk olmadı arkadaşlar.
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Gördünüz mü? Arkadaşlar size buradan enerji içeceği falan bulsak. Korkuyorum arkadaşlar. Evet bakın.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Oo, yiyecek galiba.
Ugh. It tastes so bad.
Afiyet olsun. Kus kus. Evet. Evet. Arkadaşlar ben bunun dansını çok beğendim. <laughs> Dit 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 dit. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer bölümünde bunun bir tane televizyon kanalı var herhalde. O televizyonu kıracağız. İzlememesi lazım. Ne yapabiliriz? Bir şeyle kırabiliriz.
<laughs> This will always be my favorite show.
Aa, çekiçle kırabiliriz arkadaşlar.
Oh.
Şunu istemiyorum. Çekiçle kırabiliriz. Çekiçler neredeydi? Şurada bir depoda vardı sanki. O zaman şöyle yapalım. İki tane çekiç alalım. Bir tanesini o camın odalarını kırmak için. Bir tanesini de o televizyonu kırmak için. Diğer çekiç. Tamam. Bu bayağı kolay oldu. Bu da çocuklara eziyet ettiği şeyleri izliyor. Şimdi gösteririm size. Bakın arkadaşlar, dediğim şey bu. Şunu kırmak için şunu demiştim. Şimdi kapana dikkat edelim. Kapan enerji için. Bakın. Şimdi kıralım. Şimdi gelsin izlesin bakalım. Arkadaşlar. Şöyle. Bu bayağı güzel bir oyun. Bakın. Şöyle gideyim de görmesin. Bakın. Buradan izleyebiliyorsunuz.
Bakın. Televizyona giriyor. Aa, bakın. Evet. Allah gördü. Ya arkadaşlar. Bu ne ya? Gerçekten benim sabrım taşıyor artık.
I will punish you, you little rascals!
Hadi git evine ya. Uf. Gerçekten arkadaşlar benim... Biz bu çekici kullanmamışız. Ha, kırınca çekiç elinde kalıyor herhalde. Ay. Nerede bu? Bir yerde şu an. Ha, evime girecek şimdi. Gösteremem ki buradan da. Yine yakalanmamı istemiyorsanız arkadaşlar. O zaman göstereceğim. Korkuyorum. Heh, çıkıyor. Ya mışıl mışıl çıksa. Biraz da hızlı olursan abicik yani. Bilmiyorum yani. Allah. Evet, hadi gir. Bakın. Bakalım. Aa, bakın şimdi gideceğiz.
No! What happened to my TV?
Kırdı.
My favorite show was about to start.
Çocukların eziyetini izlemekten gerçekten de çok mutluyuz arkadaşlar. Ben böyle Scary Teacher videoları çekeceğim. Her videoda 3'er tane bölüm olacak arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız.
Evet. Şimdi diyor ki bunun bir tane parti elbisesi var. Bunu mahvet diyor. He, mahvet diyor. Şimdi ben mahvet. Bir şey dökebilirim üstüne. Ha, şöyle bir elbise. Biz elbiselerimizi nereye koyuyoruz? Koyarız. Ha, dolaba koyarız. O zaman ne yapalım? Onun dolabına bakalım ama mahvedecek bir şey bulalım. Sos falan mı bulabiliriz? Şu merdivenden yukarı çıkalım. He, bekleyin bakalım. Makasla kesebiliriz. Bakalım şurada makas varsa makas yapalım. Yakabiliriz. Ama yakmak uzun sürecek. Makas. Direkt ben makasla keselim. Bence yani. Ama şimdi bunun odasını da bulmak var. Orası kilitli. Şuradan, oradan yukarı çıkacağım ama şu kapana değmeyeceğim.
Evet arkadaşlar. Şuradan giriyorum şimdi. Şimdi odasını bulacağım. Hadi bakalım. Allah! Evet arkadaşlar. Yenildik. O zaman odasını bulmak için replay. Hadi bakalım, bu sefer yapabiliriz. İnanıyorum ben. İnanıyorum ben. Evet. Evet. Şimdi diresini keselim bakalım, elbisesini. Nasıl bir yüz ifadesi olacak? Kötü öğretmen. Tabii öğrenciler bunu böyle bırakmaz. Değil mi? Biz bunun hesabını hocadan soracak. Değil mi? Evet. Hemen şuradan çıkalım. Şuradan hemen kıralım. Ay, kapan. Geziyorum ki odasını bulmak için. Evet, hemen odasını bulabilirim. Hey, Allah, o banyoda mı acaba? Aa! Ya ben hani iki tane banyosu var ya bunun. Ben ondandır şey yapmıştım. Bu zormuş gerçekten. Bu sefer kendime güveniyorum. Bu sefer yapacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, tamamlan %100. Evet, hadi bakalım.
Açılmadı bir türlü. Hadi. Açıldı. Bakalım şimdi. Bir de bir tane daha elbisesi var. Onun falan nerede oluyor? Arkadaşlar böyle oyunlarda çözemediğiniz soru şeyler varsa ya da bizim çekmemizi istediğiniz oyunlar, videolar varsa yazabilirsiniz. Ben çok memnuniyet duyarım bundan. Çok mutluluk duyarım yani. O çıkmadan yukarı çıksak ne kadar güzel olur. Biliyor musunuz? Ya hadi ya. He, buna basıyorduk değil mi ya? Kafam gitmiş. Ay yine kapana yakalandık. Tamam, bu sefer direktmen banyodan sonra şey geliyor herhalde. O banyoda durduğuna göre. Bakın burada da makas var. Burası mı acaba? Aha bulduk. Kestik. <gasps> Mahvettik elbiseyi. Gördünüz mü? Mahvettik elbiseyi. Mahvettik. Aa, mahvettik. Yüz Allah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer videomuzda da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.